Sabah akşama kadar karla mücadele ediyoruz. Bu sene de biraz zor oldu. Kış memleketi altı aydır buradan. Geçen sene bu zamanlarda eksi yedi, sekiz, dokuzu görüyordu. Bu sene eksi yirmi, yirmi iki buluyor gece soğukluğu.
Yemleri sırtına taşıyoruz, arpaları taşıyoruz. Yani bazı günleri var tipi oluyor. Yani hayvanları dışarı bırakmıyoruz.
Kış ve ilkbahar aylarında bayağı sıkıntı çekiyoruz. Hele bir asıl Mart, Mayıs, Nisan aylarından geçiş yollarımız yoktur. Bir buçuk kilometre Elmalı Köprüsü'nü aşarak yaya hayvanlarımızı içinde gitmek zorundayız. Bu kurduğumuz köprü ağaç köprüdür. Ağaçlar riskli olduğu için bazen sıkıntılı geçme zorunda kalıyoruz yani.